Ah, karnım.
Koca Ayı gerçekten çok mu ağrıyor karnın?
Hı hı.
Ay, geceden beri bir türlü geçmedi. Koca Ayı bence artık doktora gitmenin vakti geldi.
Tamam, gidelim bari. Ah.
Evet, sıradaki hasta lütfen.
Tamam Koca Ayı geldik. Merhaba biziz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Buraya yatalım mı?
Tabii tabii, lütfen buyurun.
Dur Koca Ayı yardım edeyim.
Evet, neyiniz var?
Doktor hanım, Koca Ayı geceden beri karnının çok ağrıdığını söylüyor.
Anladım. O halde hemen karnınızı, bağırsaklarınızı bir dinleyelim.
Oralarım, oralarım. Çok ağrıyor. Hay.
Bağırsaklar gayet normal. Bir elle muayene edelim.
Hı?
Dokununca ağrıyor mu?
Ağrıyor, ağrıyor, oralar acıyor, oralar. Buralarım çok acıyor.
Anladım. Ne olduğunu tam olarak anlayabilmemiz için tahlil yapmamız gerekiyor. Şimdi bu kabın içerisine çişinizi yapmalısınız. İdrar testi yapacağız.
Tamam. Koca Ayı hadi git şu kabı doldur gel.
İyi ama Ümit, benim çişim yok ki.
Doktor hanım çişi yokmuş.
Ama yapmanız gerekiyor. Su için buyurun.
Al koca.
Yardımcı olur belki.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs>
Koca Ayı su iç.
Tamam, tamam.
Geldi mi? Doktor hanım gelmemiş.
Yürüyüş yapın. Hareket iyi gelebilir.
Heh, Koca Ayı yürü.
Çalıştırır kaslarınızı. Evet.
Ben bir yürüyüp geleyim o zaman.
Evet.
Ay, oh.
Geldi mi? Heh, gel Koca Ayı gel.
Heh, idrar yapabildiniz mi? Nerede kap?
Gelmedi.
Yapamadınız mı yine?
Aa.
O zaman şöyle yapalım. Ben bazen hastaları beklerken kliniğimde kahve içiyorum. Size kahve ikram edeyim. Belki gelir çişiniz.
Hadi bakalım.
Biraz kahve, biraz su. Çalıştıralım.
Çok güzel koktu.
Hemen bir fincan koyalım sizin için Koca Ayı Bey.
İçireyim ben ona. Hadi Koca Ayı kalk, kahveni iç.
Ah, güzelmiş. Ah.
Heh.
Bitirdi.
Afiyet olsun. İsterseniz bir lavaboya gidin.
Aynen bir deneyelim biz.
Evet.
Kapımızı alalım gidelim. Geldi mi Koca Ayı?
Yok Ümit yok. Gelmiyor bu.
Gel Koca Ayı gel.
Heh. Yaptınız mı? Bu boş.
Yapamıyor çünkü gelmemiş yine, ne yapacağız?
Ay aksi. O zaman şöyle bir şey deneyeceğiz. Karnınıza bir masaj yapalım.
Heh, masaj.
Evet, bir bakalım. Geldi mi acaba çişiniz?
Doktor hanım galiba gazı geldi çiş yerine.
Evet. Evet, şöyle. Hala yapamadınız. Benim de mesaim bitti.
Aa.
Bu saatten sonra laboratuvar çalışmıyor.
Ay.
Yarına kaldı. Yarın getirirsiniz çişinizi.
Yapacak bir şey yok o zaman.
Evet.
Gidelim Koca Ayı gel.
Evet.
Yapınca getirelim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Evet. Ben de artık kliniğimi kapatayım, gideyim. Evet.
Yaptım, yaptım.
Yetişiriz belki. Yetişiriz doktor hanım. Doktor. Hay aksi çıkmış. Ne yapacağız bunu?